Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Rafadan Tayfa Hayri Motor Hayri Motor'a geldik.
Videoyu çek sonra şey atsana.
Ee, şu anda size aşağısını göstereceğim, oraya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar.
Yeşillikler ayarlan.
Şurada bir kuş var. Birazdan ben size kuşu göstereceğim. Kuş aşağı inerse. Kuş ile güvercin gibi arkadaşlar. Şimdi e, dışarısı bayağı gösteriyorum. Bayağı kalabalık. Görebiliyorsanız. Yani aşağısı. Bak şu, şunlar arkadaşlar bayağı bayağı kalabalık yerler. İşte biz de orada duruyoruz. Burada duruyor şu an arkadaşlar. Bu güvercin bekliyoruz. O güvercin aşağı inerse biz de e, o güvercini yakalayacağız. Arkadaşlar. Şu anda güvercini size e, gösterebilir miyim diyecektim de gösteremem çünkü oradan gözükmez. Bekleyin bakın arkadaşlar. Tam şurada görenler varsa bekleyin. Bakın arkadaşlar. Şurada büyük bir kafa gözüktü. Orada görenler varsa abone olun. Like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şurada şu anda gidiyoruz kuşlarına. Arkadaşlar. Arkadaşlar kuş. Şimdi kız video nasıl gidiyor? Evet arkadaşlar, görenler varsa abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şu anda şurada gözüküyordu da. Görüyor musunuz bilmiyorum da daha yeni gözüktü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gördüğünüz gibi. Anne, anne baksana. Şu çemberde dolanıp gelin mi?
Hı?
Çemberde bak, şu çember.
Ama telefonu aşağıya düşer. Çekeceksin de aşağı eğilip bakma.
Aşağıya tam bakmayacağım, tamam mı?
Bakma aşağıya eğil düşersin.
Ama bakmayacağım, yemin ederim bakmayacağım, tamam mı? Ama hadi gidiyorum ben. Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda şu şu yere dolanıp geleceğim, gördüğünüz gibi şu, şu kocaman yer var ya. Zaten bakın. Şu şu kocaman yeri şuradan dolanıp geleceğim. Şimdi yürüyüşümüze başlayalım. Ben buradan başlamak istedim. Şu anda yürüyoruz hala. Saate bakalım. Saat tam saat onu kırk üç geçiyor arkadaşlar. Ben burasını zaten on dakikada dolanıp hemen gelirim. Abone olup like atmayı unutmayınız. Sizi çok ama çok seviyorum. Biliyorsunuz sizin canlarısınız. Hiç falan mısınız? Abone olun. Her like size bir duyuru gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Şöyle bunları biz çok çok imkansız konuşamıyorum. Arkadaşlar yani şöyle çok iyi. Manzara ne ya? Yani
Az önce kaçma.
yani ma manzara bir değil bir. Çok değişik ya. Bakın arkadaşlar dolandım şu anda. Annemin yanına gidiyoruz. Evet arkadaşlar. <coughs> Çok ama çok az bir yer kaldı. Son dört dakikalardayız. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Şu anda yorgun durumdayım. Evet arkadaşlar. Burada videoyu kapatıyorum. Biz yemek yiyeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve görüşürüz.